Yaklaşık bir asırlık ömrüne 81 ihtişamlı cami sığdıran Mimar Sinan, o camilerin dördünü de Diyarbakır'a hediye etmiştir. Biz şu anda Mimar Sinan'ın Diyarbakır'da inşa ettiği en ihtişamlı, en görkemli cami olan Behrempaşa Camii'ndeyiz. Mimar Sinan bu eserleri vücuda getirirken üç şeyden hiç taviz vermemiştir. Birincisi sağlamlıktır. İkincisi mimari güzellik, estetik ve zarafettir. Üçüncüsü de akustik mimarisidir. Akustik mimarisinin amacı şudur: Kaynaktan çıkan ses enerjisini hacim içinde, mekan içinde homojen bir şekilde dağıtabilme prensibini pratize edebilmektir. Yani caminin bir köşesinde terennüm edilen bir ifade caminin en uzak köşesinde oturan kişi tarafından da işitilir. Ses homojen bir şekilde dağılırken aynı zamanda kulakları ve yürekleri okşayan bir yankıyla ulaşır. İşte biz buna akustik mimarisi diyoruz. Bu akustik mimarisinin bir amacı da seste oluşabilecek rezonansları minimize etmek veya ortadan kaldırabilmektir. Mimar Sinan yaptığı bütün camilerde bu akustik mimarisine azami düzeyde ihtimam göstermiş, özen göstermiştir. Şimdi sesin cami içinde nasıl yankılandığına bir örnek vereceğiz.
Hayye alel felah. Hayye alel felah.
Sesin ne kadar muazzam bir yankıyla ve muazzam bir dağılımla mekan içinde adeta arzı endam ettiğini görüyoruz. Bize bu muazzam yapıları, bu muhteşem mabetleri hediye eden başta Mimar Sinan ve caminin banilerine Rabbim rahmet eylesin.